Beklenen an geldi. Roblox oynuyorum. Roblox'ta karakterim güzel. Değil mi? Bu benim. Bin Robux'um vardı. Onunla bunu aldım. O yüzden sıfır Robux'um kaldı. Roblox kazanmak çok kolay. Çok güzel değil mi? Çünkü bana her şey bedava. Güzel değil mi karakterim? Gözlüklerim falan falan çok ama çok güzel. Sizin için e, karakterimi değiştiriyorum. Evet. Karakterimi değiş karakterimin e, kar karakterime bir şey daha